Merhaba değerli öğretmen arkadaşlarımız. Biliyorsunuz ki artık mülakat süreci yavaş yavaş hız kazanmaya başladı ve mülakatla ilgili yeni bir gelişme oldu arkadaşlar. Sözleşmeli öğretmenlik sözlü sınav rehberini açıklandı arkadaşlar. Biz de onu indirdik. Şimdi arkadaşlar burada neler var? Önce onlara kısaca değinelim. Aslında eski yuvarlama sistemiyle çok bir farkı olmayan bir sistem var arkadaşlar. Farklılıklarını da konuşacağız ama genel olarak hani yine 3 komisyon üyesi var. Yani bu komisyon üyelerinin biri başkan, ikisi üye olacak. Genelde denilene göre arkadaşlar bu başkanlardan, yani bu 3 kişiden biri sizin hal hareketlerinize bakıyor. Biri soru cevapları kontrol ediyor. Biri de sizinle iletişim halinde oluyor. Soruları soruyor. İşte o sorularda da arkadaşlar siz soru seçiyorsunuz. Zaten burada da anlatıyor. Bu sorular ne üzerine olacak arkadaşlar? Eğitim bilimleri %20 ağırlıklı. Burada kendi ifade etme, iletişim becerisi, bilişim, yani bilişim teknolojilerle ilgili kesinlikle her sene soru gelmiş arkadaşlar. Yani buna kesinlikle çalışın zaten. Burada da arkadaşlar genel olarak yani ben şuna çok inanmıyorum arkadaşlar. Yani genel kültürden soru soracak, yapamadın hadi 0 puan falan denileceğini hiç düşünmüyorum. Biraz sanki yuvarlama sistemi tekrardan gelebilecek gibi. Yani bu sene de sanki son olarak yuvarlama yapacaklar gibi ama tabii şu an net bir şey söyleyemeyiz. Arkadaşlar burada diyor ki 3 soru yer alacak ve bunlardan biri eğitim bilimleri, genel kültür ve alanı ile ilgili ders işlenişiyle ilgili bir soru olacağını söylüyorlar. O sorular dışında herhangi bir soru sorulmayacak arkadaşlar. Bu da özellikle belirtilmiş ve burada dikkatinizi çekmek istediğim bir yer var arkadaşlar. Bu sorularda siz soruyu okuyacaksınız. Yani eski sistemde olduğu gibi soruyu okuduktan sonra o soruyla ilgili cevabınızı 5 dakika içerisinde düşünüp sonra vereceksiniz. Öyle yazılıyor. Yani 5 dakikalık bir süre tanınacak. Daha sonra cevap vereceksiniz. Bu cevabı verdikten sonra da arkadaşlar bu soruyla ilgili gidip ne yapacaksınız? Orada not alacaksınız. Yani oraya yazacaksınız. İfadelerinizi kağıda yazacaksınız diye. Çünkü şurada da yazıldığı üzere cevaplar üzerinde değerlendirme yapılacak. Yani el yazısıyla oraya yazı yazacaksınız. Çok ilginç bir süreç bizi bekliyor aslında. Yani daha önce böyle bir ifade, yani verdiğiniz cevabı yazma ile ilgili bir ifadeyi ben daha önce duymamıştım. İşte şuraya dikkat edin arkadaşlar. Soruları cevaplamadan önce hazırlık yapmanız için size yaklaşık olarak 5 dakikalık bir süre tanınacak. Ve siz sonra cevaplarınızı vermeye başlayacaksınız. Daha sonra sizden soruları sırasıyla yüksek sesle okumanız istenecek ki yuvarlama sisteminde de bu vardı. Soruları okuduktan sonra istediğiniz sorudan cevaplamaya başlayabilirsiniz. Yani soruları beraber okuyorsunuz. İstediğiniz soruyu 5 dakika içerisinde düşünüp sonra tüm sorular için 5 dakika içerisinde düşünüp sonra soruyu cevaplamaya başlıyorsunuz. Verdiğiniz cevapları sonraki soruya geçmeden, yani siz bir tane soruyu sordu, yani soruyu siz kendiniz okuyorsunuz. Soruyu okuduktan sonra İşte örneğin ben şu soruya cevap vermek istiyorum deyip o soruya cevap veriyorsunuz. Cevapları bir soruyu cevapladıktan sonra diğer soruya geçmeden o soruyu soru cevap kağıdına yazmanız, sonra sırasıyla diğer sorular için de aynısını yapmanızı söyleyecekler. Ya da siz işte bunu bilip öyle gireceksiniz. Sonra tüm sorulara cevap verdikten sonra soru cevap kağıdınız olacak. Bir tane kağıt düşünün, oraya bir cevap anahtarı gibi yapmış oluyorsunuz. Daha sonra bunu imzalıyorsunuz. İmzaladıktan sonra komisyona teslim ediyorsunuz. Sonra süreciniz burada bitiyor. Komisyon orada sizi puanlıyor ama size söylemiyor. Komisyon üyeleri bunun dışında size herhangi bir soru da sormayacak. Tüm sözlü sınav süreçleri bittikten sonra E-Devlet üzerinde öğreneceksiniz. Burada dikkatinizi çekmek istediğim başka bir yer de var arkadaşlar. Burada arkadaşlar adaylar en başta yazılmıştı. Adaylar en yüksek puandan en düşük puana göre çağrılacak. En başta yazılmış olması lazım. Evet arkadaşlar, şurada yazılı. Sözleşmeli öğretmenliğe atanmak üzere ilan edilen alanlardaki kadrolara başvuru yapan ve başvurusu onaylanan adaylardan KPSS'de ilgili puan türüne göre en yüksek puan alan adaydan başlamak üzere belirlenen kontenjan sayısının 3 katı kadar en son aynı puana sahip olan adaylar da dahil alınacak arkadaşlar. Ve bu şekilde sözlü sınava alınacak. Yani burada aslında arkadaşlar hani diyorlar da işte komisyon puanınızı bilmeyecek ama burada komisyon 3 katı kadar olan adayların ilk başta en iyileriyle mülakat yapılacak. Onlardan muhtemelen elenmeyecek çoğu kişi. Yani ben öyle düşünüyorum. Yani yuvarlama sistemiyle ilişkili bir olay olacağını düşünüyorum. Evet, burada da yamuğun alanını hesaplayabiliriz. Yani genel olarak olay bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu sene sizce mülakatı hiç riske atmadan yine yuvarlama mı yaparlar? Ya da işte belirli işte gerçekten iletişimde çok eksiği olan adayları mı elerler? Öyle bir süreç mi işler? Yoksa mülakat tamamen gerçek anlamda bir mülakat yapılır ve hiç kimsenin gözünün yaşına bakılmadan kim iyiyse onu alırlar. Yani iyiyse'den kastım yanlış anlaşılmasın. Torpil iyiyse olabilir ya da gerçekten sadece mülakatta iyi ama sınavda çok berbat da olabilir. Bilmiyoruz. Ama dediğim gibi hani burada ben açıkçası kendi fikrimce bu sene ya yuvarlama sistemiyle yaparlar ya da çok az kişi elenir. Diğerleri yine sürecine devam eder diye düşünüyorum. Yani örnek veriyorum, hani biri gelecek orada genel kültürden herhangi bir soru sorulacak. Şimdi bu sorulardan bir kişi bunu bilmediğinde başarısız olması çok saçma. Sonuçta bir tane soru ya. Yani genel kültürden sorulan bir tane soruyu bilmeyen adam sınavda da çıkan o soruların hepsini kimse doğru yapmıyor ki. İlla yapamadığı soru oluyor. Şimdi bu burada yapamadı diye başarısız sayılamaz. Ben öyle düşünüyorum. Bence orada genel olarak genel izlenime bakılacak. Yani kişi kendisini ifade edebiliyor mu? Öğrenciye kendisiyle ilgili ifadeleri aktarabilir mi? Yarın öbür gün okula gittiğinde ne kadar başarılı olabilir? Buna bakarlar. Teknoloji gelişmelere takip ediyor mu? Ki zaten teknolojiyle ilgili arkadaşlar Fix soru şey oluyor. Yani işte teknolojiyi siz nasıl kullanırsınız? İşte eğitim hayatında öğrencilere nasıl kullanırsınız? Ya da bunun faydaları nelerdir, zararları nelerdir gibi sorular soruluyor. O yüzden bence genel bir izlenime bakılacak. Çok kötü değilse elenmeyecek diye düşünüyorum. Benim fikrim bu. Siz nasıl düşünüyorsanız siz de yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden hepinizin hakkında hayırlısı olsun. İnşallah kimsenin hakkı yenilmeyecek bir mülakat sürecini geride bırakırız ve size bir gün videoda hepinize hayırlı olsun atandığınız yerler diye bir videoyla son seslenişimizi yaparız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hoşça kalın.